Merhaba sevgili bilgi yolcuları. Bilgecan Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün modern çağın en önemli konularından birini masaya yatırıyoruz. Siber zorbalık. Işık hızıyla yayılan dijital bir ağın içindeyiz. Bu ağ bize yepyeni dünyaların kapılarını açarken bazen de görünmez bir tehdidi beraberinde getiriyor. Bu tehlike sanal dünyanın gölgelerinde saklanıyor ve en savunmasız anlarımızda bile bizi yakalayabiliyor. Peki, nedir bu görünmez tehdit ve kendimizi, özellikle de çocuklarımızı ondan nasıl koruyabiliriz? Unutmamalıyız ki bilgi güçtür. Siber zorbalığın ne olduğunu öğrenmek, onu fark etmek ve doğru adımlarla kendimizi ve çocukları korumak mümkündür. Bugün sizlere hem bu görünmez tehdidin ne olduğunu hem de ondan korunmanın yollarını anlatacağız. Siber zorbalık, internet, sosyal medya, cep telefonları ve diğer dijital araçlar aracılığıyla birine kasıtlı olarak zarar verme, utandırma veya korkutma eylemidir. Bu, bir kişiye hakaret etmek, dedikodu yaymak, özel fotoğraflarını izinsiz paylaşmak veya birini tehdit etmek gibi çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir. En kötüsü de zorba kişi kimliğini gizleyerek veya sahte hesaplar kullanarak eylemlerini sürdürebilir. Bu durum, mağdurun kendini yalnız ve çaresiz hissetmesine yol açar. Çocuklar için dijital dünya hem oyun alanı hem de sosyalleşme mekanıdır. Ancak bu alanda yaşanan bir zorbalık onların hassas ruhlarında derin yaralar açabilir. Siber zorbalığa maruz kalan bir çocuk, utanç, korku ve öfke gibi duygularla başa çıkmaya çalışır. Bu durum, onların okuldaki başarısını düşürebilir, sosyal çevrelerinden uzaklaşmalarına neden olabilir ve hatta uyku bozuklukları, kaygı ve depresyon gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bir çocuğun dijital zorbalıkla karşı karşıya kaldığını anlamak için onun davranışlarını gözlemlemek önemlidir. Örneğin eskisi kadar konuşkan olmaması, arkadaşlarına olan ilgisinin azalması ya da sürekli telefonunu kontrol edip aniden kapatması birer işaret olabilir. Siber zorbalık sadece çocukları değil, yetişkinleri de etkiler. İş hayatında, özel ilişkilerde veya sosyal çevrede maruz kalınan siber zorbalık, itibar kaybına, anksiyete bozukluklarına ve ciddi psikolojik sorunlara yol açabilir. Yetişkinler de bu durum karşısında kendilerini çaresiz hissedebilirler. Ancak unutmamalıyız ki bu durumun üstesinden gelmek mümkündür ve yalnız değiliz. Bu tehdidin üstesinden gelmek için hepimize görevler düşüyor. Aileler, çocuklarınızla dijital dünya hakkında açıkça konuşun. İnternette ne yaptıklarını, kiminle konuştuklarını merak edin ve onları yargılamadan dinleyin. Onlara güvende hissedecekleri bir ortam sunun ve zorbalıkla karşılaştıklarında ilk başvuru noktası olacağınızı hissettirin. Onlara herhangi bir olumsuz durumda sizi bilgilendirmeleri gerektiğini öğretin.
Okullarda siber zorbalıkla mücadele etmek için bilinçlendirme programları düzenlenmeli. Öğretmenler ve rehberlik uzmanları öğrencilerin bu konudaki sorunlarını dinlemeye ve çözüm üretmeye hazır olmalı. Ayrıca güvenli internet kullanımı ve dijital etik dersleri müfredata dahil edilmeli. Birey olarak dijital ayak izimizi bilinçle korumalıyız. Paylaştığımız içeriklerin niteliğine ve kiminle iletişim kurduğumuza dikkat etmek, sanal dünyadaki güvenliğimizin temelidir. Siber zorbalıkla karşılaştığımızda ise sessiz kalmamak çok önemlidir. Öğrenciler, sizler de böyle bir durum yaşadığınızda mutlaka güvendiğiniz bir yetişkine, öğretmeninize ya da ailenize anlatın. Zorbanın mesajlarını veya paylaşımlarını kanıt olarak saklayın ve ardından o kişiyi engelleyin. Siber zorbalık, teknolojinin karanlık yüzü olabilir. Ancak bu tehdidi görünür kılmak, onunla mücadele etmenin ilk adımıdır. Unutmayın, dijital dünyada attığınız her adımın bir yankısı vardır. Bu dünyayı daha güvenli ve daha saygılı bir yer haline getirmek hepimizin elinde. Çünkü Bilgecan Akademi olarak biz, dijital dünyada da tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi saygı görmeyi hak ettiğinize inanıyoruz. Gelecek bölümlerde bilgiyle güçlenmek için yine burada buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.